Canlarım hoş geldiniz. Bilgi felsefesi ile ilgili ölçme ve değerlendirme çalışmaları yapacağız. Yazılı sınavından önce çok fazla işimize yarayacağını düşünüyorum. Hadi o halde başlayalım. İlk sorumuzda verilen kutucuklar var. Bu kutucuklara bakacağız ve bununla ilgili üç soru var, onu çözeceğiz. Hadi bakalım. Diyor ki bilginin kaynağına yönelik akımları yazınız. Yazalım hocam. Deneycilik, sezgicilik, eleştiricilik, ondan sonra akılcılık ve başka ne var? Yok, bunlar. Tamam, bu dördünü değerli arkadaşlarım ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. Kalemimizi değiştirelim. Peki ikinci soru, doğru bilgi mümkün müdür sorusuna verilen iki cevap var. Evet mümkündür, hayır mümkün değildir. Mümkündür diyenler dogmatikler, mümkün değil diyenler septikler. Hatta burada sofizm de yazmışız. Sofizmi de septikler içerisinde değerlendireceğimiz için bunu da buraya yazabiliriz. Peki bu sefer başka bir renk alalım. Ne var sorumuzda? Doğru bilginin ölçütlüğüne ilişkin yaklaşımlar hangileridir? Apaçıklık, yarar, uygunluk, tutarlılık, tümel uzlaşım dedik ve değerli arkadaşlarım yazımı da size bıraktık. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. Şöyle tam olarak ekranda mıyız? Ekrandayız. Bir başkasının ne düşündüğünü, ne hissettiğini, nasıl bir bilince sahip olduğunu gerçekten bilebilir miyiz? Bilemeyiz hocam. Bu özellikle Thomas Nagel'in bir sorusu var. Onunla bağlantılı bir soru. O yüzden net olarak şunu söyleyebiliriz. Bir başka bedende bulunmadıkça e, onun ne hissettiğini, nasıl düşündüğünü, nasıl algıladığını bilemeyiz. Biz ancak öznel deneyimleri bilebiliriz. Ha onlar hakkında tahminde bulunabiliriz, çıkarımda bulunabiliriz. Değerli arkadaşlarım, tahminlerimizi ve olasılıklarımızı bildirebiliriz. Peki gelelim üçüncü soruya. İnsan kesin doğru bilgiye ulaşabilir mi sorusuna verilen iki cevap var. Bunlar septikler ve dogmatiklerin verdiği cevaplar. Şimdi bunların görüşlerini karşılaştırmamız isteniyor. Hadi karşılaştıralım. Septikler ne diyor? İnsan kesin güvenilir bilgiye, değerli arkadaşım, doğruya ulaşamaz. Peki dogmatistler ne diyorlar? Hayır, biz ulaşabiliriz. Ve septikler şunu söylüyor. Her türlü iddia ve yargı hakkında ne yapacağız? Şüpheci olacağız. İnsan zihni nesnelerin gerçek doğasını bilemez. Dogmatizm diyecek ki kardeşim, bilginin varlığı tartışmasız kesin olarak vardır ve biz bilgiye ulaşabiliriz. Akılla, sezgiyle ya da duyuyla ulaşırız. Septikler şöyle devam edecek. Bilgiye bakış açısı görecelidir ve şüphelidir. Kesin bilgiye e, ulaşmak mümkün olmadığı için kesin yargılardan da kaçınmamız lazım. Ama dogmatizm diyecek ki kesin ve güvenilir bilgi var. O yüzden bizler kesin yargılarda bulunabiliriz. Gerekçelerimize bakalım, neden böyle düşünüyor septikler? Septikler diyor ki duyular bizi yanıltıyor. Kardeşim akıl bizi yanıltıyor. Aynı zamanda görecelilik söz konusu. Kesin bilgiye o yüzden ulaşamayız. Söyleyen kişiler Pyrrhon, Timon, Gorgias. Gerekçelerine bakalım dogmatizme. Dogmatizm diyor ki biz akıl yürütmeyle, gözlemle, deneyle, evrenin düzeniyle, bilimle, sezgiyle doğru, kesin, güvenilir bilgiye ulaşabiliriz. Platon, Aristoteles, Descartes, Kant ve Locke'u görmekteyiz hocam. Devam edelim.
Şimdi şöyle soru var. Sorunun net hali burada. E, dördüncü sorudayız. Şimdi günlük yaşamda dün e, bir gece, ya dün gece yıldız kaydı. E, bugün sıcaklık yirmi derece olacak gibi e, bir cümleleri duyduğumuzu varsayalım. Şimdi bunların e, doğruluğunu nasıl teyit edeceğiz? Bunu bize soruyor. Yani bunların güvenirliğini hangi doğru bilginin ölçütünden değerlendirebilirsiniz? Değerli arkadaşım, öncelikle uygunlukla değerlendirebiliriz. Yani bugün havanın yirmi derece olduğunu söyledi ya, gerçekten termometre açar bakarım, söylenenle gerçekte olan birbirine uyuyorsa uygunluk kullanabilirsin. E aynı zamanda tutarlılık kullanabilirsin. Şimdi meteoroloji verisiyle gözlemlediğimiz veri arasında bir çelişki yoksa tutarlı da kullanabiliriz. Apaçıklık, yani e, yıldız kaymasını bu gözler <laughs> gördüyse açık ve seçik olarak, dolayısıyla apaçıklığı da kullanabilirim. Ya da diyelim ki ben yıldız kayması görmedim, bilmiyorum, yatıyordum o esnada. Sonra e, değerli arkadaşım, bütün arkadaşlarım, sınıftaki herkes yıldız kaymasını görmüş ve bize de söylemiş. Çoğunluk demek ki kaydığını söylüyorsa e, ben de ona inanıyorum diyorsanız tümel uzlaşımı kullanırsınız. Peki devam edelim. Bu diyor ki arkadaş şuradaki altı, bu da diyor ki dokuz. E, ve bize sorulan şey şu. Bu durum bilginin öznel ve nesnel yönleri açısından nasıl değerlendirilir? Şimdi öznel yön e, her kişinin bakış açısına göre farklı bir bilgi ortaya konulabilir. altı ve dokuz gibi. Yani kişinin konumuna göre, deneyimine göre, algısına göre bilgi değişkenlik gösterir. Tam da sofistlere uygun bir cümle. Nesnel yön ise değerli arkadaşım ortada nesnel bir durum söz konusu. Kişiden kişiye değişmediğini söyleyebiliriz. Sonuç olarak şöyle söyleyelim. E, bilgi hem algıya bağlı olarak öznel olabilir hem de ortak ölçütler ve referanslarla nesnel olabilir. Altın soruda rasyonizmle empirizmi karşılaştırmamız isteniyor. Ve özellikle bu soruya da yıldız koy, yazılıda sana sorulacaktır değerli arkadaşım. Şimdi rasyonizm ve empirizmi e, karşılaştırıyoruz. Bilginin kaynağı rasyonizme göre nedir? Akıl. Empirizme göre nedir? Duyu ve deneyimdir. Peki temel görüşü nedir? Temel görüşü şudur rasyonizmin. Kesin zorunlu bilgiler akıl yoluyla elde edilir. Ama empiristler ne diyecek? Hayır. Dış dünyada deneyimle, duyuyla elde edilir. Peki doğuştan bilgi rasyonizme göre var mıdır? Vardır. Empirizme göre hayır. Biz tabula rasayız, boş bir levhayız, yoktur. Peki yöntem olarak neyi kullanır rasyonizm? Tümden gelim. Empirizm tüme varım hocam. Temsilcilerimiz rasyonizmde Platon, Sokrates, Descartes, Spinoza, Leibniz'dir. Empirizmde John Locke, David Hume ve George Berkeley'dir. Gelelim yedinci soruya. Şimdi sofistlerin bir görüşü var. Sofistlere göre bilgi kişiden kişiye değişir. Her insan kendine göre dünyayı algılar. O yüzden mutlak kesin güvenilir bilgi yoktur. Bilgi özneldir, görecelidir. Bu görüşe katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz? Verilen iki farklı cevap var.
Öncelikle ben e, katılmadığı, yani daha doğrusu katılmayanla devam etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, e, evet bazı şeyler kişiden kişiye değişebilir. Kişilerin algılarına göre, yaklaşımlarına göre. Mesela mutlulukla ilgili söylemler kişiden kişiye değişebilir. Güzellik kişiden kişiye değişebilir. Ama yine o, ben bunun dışında ortak kesin güvenilir bilgiler olduğunu düşünüyorum. O kanattayım. O öyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Mesela fizik yasaları, matematiksel doğrular, bilimsel yasalar e, ya da e, bir takım doğrular herkes için geçerli olmalı diye düşünüyorum. Tamamen öznellik değerli arkadaşım bir kaos yaratır. Ya yanılma diye bir şey olmaz. Herkes doğru, herkes haklı. E nasıl olacak bu iş? <laughs> Yani durumuna geliyoruz. O yüzden ben buna katılmadığımı, e, katılmamamın nedenlerini de değerli arkadaşım burada görüyorsunuz. Peki gelelim, böyle bir metin varmış. Bu metni okuyacağız ve ona göre değerlendireceğiz. Hatta biz burada yapalım çünkü burada daha net görebiliyorum sanki. Ee, nerede metnimiz? Şuradaymış. Aşağıdaki durumu okuyunuz, verilen soruları cevaplayınız. Elif matematikte bir üçgenin iç açısı yüz seksendir diyor bilgisini hiç deneyime tabi olmadan, hiç deneyimlemeden, ihtiyaç duymadan yalnızca akıl yoluyla bilinebileceğini savunuyor. Berkay ise bir meyvenin tatlı mı ekşi mi olduğunu ancak tadarak bilebiliriz diyor. Elif'in değerli arkadaşım burada görüşü bak deneyime başvurmuyor. Çünkü bu doğuştan geldiğini düşünüyor. E, dolayısıyla matematiksel bilgi bizi nereye götürür? Akla götürür. Akla götürdüğü için rasyonalist olduğunu söyleyebiliriz. Rasyonalizm. Berkay da diyor ki kardeşim bir şeyi e, tadını bilmek istiyorsan tadmalısın, dokunmalısın, deneyimlemişsin. Dolayısıyla Berkay'ın söylediği şey ise burada ne olmuş oluyor? Empirizm, onu da söyleyelim. Peki sizce hangi e, bilgi güvenilirdir? E, şimdi burada da yine klasik şeyimizi söyleyeceğiz. Ben her ikisinin eksik olduğunu aslında düşünüyorum. E, bilginin de doğuştan tam olarak geldiğini de düşünmüyorum. O anlamda hem Berkay bu, burada yani bu soru ekseninde sadece Berkay daha haklı görünebilir. Çünkü bir şeyin tadını bilmek için tatmalısın, yaşamalısın, deneyimlemelisin. Bilgi o şekilde öğrenilir. Ama akılla da bildiğimiz bilgiler var. Bunu da söyleyelim. Peki gelelim şuradaki soruya. Burada bir metin var. Bu metni okuyarak soruları cevaplayacağız. Alex doğduğundan beri sanal gerçeklik sistemine bağlı bir odada yaşıyor. Gözleriyle gördüğü, kulaklarıyla duyduğu her şey aslında bir sistem tarafından yaratılıyor. Sistem o kadar gelişmiş ki Alex dışarıdaki gerçek dünya diye bir şeyin varlığını hiç sorgulamıyor. Ondan da hiç haberdar değil. Onun gördüğü her görüntü, duyduğu her şey, her ses, hissettiği her dokunuş gerçek. Bir gün sistem bozuluyor ve sanal ortamdan çıkarılmak zorunda kalıyor. Gerçek dünyada gözlerini açtığında büyük bir şok yaşıyor. Ağaçların gerçek kokusunu, rüzgarın serinliğini, İnsanların dokunuşu ona bambaşka geliyor. Alex şimdiye dek yaşadıklarının yalnızca bir yansıma olduğunu farkına varıyor. E, ve o günden o güne kadar bildiği her şeyin aslında bir simülasyon e, Bir değerli arkadaşım kopya, bir taklit olduğunu anlamış oluyor. Şimdi Alex'in sanal dünyadan çıkışı mağara alegorisi, mağara benzetmesiyle ilişki kurulabilir mi? Yani Platon'un mağara benzetmesi vardı. O benzetmede dışarı çıkan ve güneşten gözleri kamaşan bir insan vardı. E, bir de burada sanal bir ortamdan çıkarılan ve gerçekle yüzleşen bir insan var. Diyor ki ona benzetilebilir mi? Kesinlikle benzetilebilir. Bu benzerlik üzerine Platon'un gerçek bilgi anlayışını açıklayınız. Açıklayalım hocam. Şöyle, e, şimdi kesinlikle benzetildiğini söyleyebiliriz. E, sanal sistem sahte bir gerçeklik sunmuş. Aynı e, mağaradaki gibi gölgeler de sahte bir gerçeklik sunmuştu. Gerçek dünyaya ilk çıktığında, ilk temas ettiğinde e, hakikatle karşılaşıyor. E, mağaradan çıkan kişi de güneşle ilk temas ettiğinde gözlerini açamıyor. Çünkü hakikatle karşılaşmak zordur hocam. E, bilgi e, görünenden hakikate doğru yükselmektir. Dolayısıyla örtüşmektedir. E, bilgi akılla elde edilir. O simülasyonun kendisi duyu organlarıyla elde edilen bilgiler gibi yansıtmadır, kopyadır, taklittir. Gerçek bilgi ancak akılla elde edilebilir. Peki Alex doğru sandığı bilgilerin aslında yanılsama olduğunu öğrendiğinde bu durum onun bilgiye bakış açısını nasıl değiştirir? Bu değişim kesin bilgi arayışında hangi güçleri ortaya çıkarır? Öncelikle değerli arkadaşlarım, kişinin artık yani inanılmaz şüpheci olmasına neden olabilir. Gerçek nedir? E, Yansıma nedir? Acaba ben yine bir simülasyonda mı yaşıyorum? Rüya içerisinde rüya mı görüyorum? E, simülasyon içerisinde simülasyon mu var? E, dolayısıyla bu anlamda e, şüpheci, e, güvenmez e, ve belirsizlik yaşayan bir karaktere dönüşme ihtimali çok yüksek. Peki gelelim Edmund Gaither ile ilgili bir e, durumu okumaya. Buradan yine devam edelim. onuncu sorudayız. E, şimdi e, Gaither bin dokuz yüz altmış üçte yazdığı kısa ama etkili makalesinde o zamana kadar yaygın olarak kabul edilen geleneksel bilgi tanımını sorgulamış. Bu geleneksel tanıma göre bilgi gerekçelendirilmiş doğru artı inanç. Yani bir kişi bir şeye inanıyorsa, bu inanç doğruysa ve mantıklı bir gerekçeye dayanıyorsa o bilgiye sahiptir. Ki bununla ilgili bir etkinlik yaptık. Ancak Gaither bu üç koşulu karşılayan bazı durumlarda yine gerçek bilgiye ulaşılmadığını gösteren örnekler vermiştir. Bu örneklerde kişiler tamamen tesadüfi bir şekilde ne yapmışlar? Doğru sonuca ulaşmışlardır. Bu durumda kişi doğru bilgiye değil sadece şans eseri bir inanca sahip olur. Gaither'in mesajı şudur: doğru ve gerekçelendirilmiş inanca sahip olmak, bilgi sahibi olmak için her zaman yeterli değildir. Bu eleştiri bilgi felsefesinde büyük bir etki yaratmış. Filozoflar gerçek bilginin ne olduğuna dair yeni açıklamalar aramaya başlamışlar. Şimdi Gaither'e göre doğru ve gerekçelendirilmiş inanç her zaman bilgi verir mi? Vermez hocam. Kesinlikle vermez çünkü tesadüfler bu durumun içindedir. Mesela Bizler şans eseri değerli arkadaşım ne yapıyoruz? Ee, mesela doğru olduğunu düşündüğümüz bir inancın değerli arkadaşım e, gerekçelendirdiğimiz bir inancın doğru çıktığına şahit olabiliyoruz. Bu onun doğru olduğunu göstermez. Çünkü bilgi bazen tesadüfen de doğru olabiliyor. Peki Gaither'in eleştirdiği bilgi tanımına uygun ama yine de gerçek bilgi değilmiş gibi görünen bir örneği sen oluştur. Aha, tamam, bunu oluşturalım daha güzel olur. Şimdi bir öğrenci diyelim ki okul bahçesinde benim arabamı gördü. Ve ne diyecek? Özellikle hatta şöyle yaparlardı. Ben müdürlük yaptığımda e, şeye bakarlarmış benim arabaya. Araba varsa aha da müdür okulda. E, ama işin ilginç tarafı değerli arkadaşlarım, e, yeni gelen arkadaşlar bilmiyordu. Benim evim de okulun yanında. Ben de okula hep park ediyordum. Dolayısıyla benim okula park ediyor olmam okulda olduğumu göstermez. Mesela okulda park etmişim ama ben dördüncü ders gelmişimdir. Ama kişi ne demiş? Sabah görür görmez birinci derste aha Erdal Hoca okulda. Ama ben der o esnada okulda değilim. Yalnız o beni dördüncü ders gördüğünde ha ben zaten sabah okulda onun arabasını görmüştüm. Demek ki buradaymış. Yani ben tesadüfen orada oldum. İlk başta orada değildim. Evet, e, gerekçesi var, arabam orada. E, bir inancı var, bir de doğru olduğunu düşünüyor. Bunlar bir araya geldi ve gerçekten de ben orada bulundum. Ona göre bu doğru bilgidir ama ben ilk üç ders orada değildim der arkadaşlarım. Bu da e, bir örnek olarak gösterilebilir. Peki geleneksel bilgi tanımı ile Gaither'in eleştirisi arasında temel fark nedir? Sizce hangi bilgiye ulaşmada daha güvenilirdir demiş. Geleneksel tanım ne diyor? Doğru, inanç ve gerekçelendirme bize doğru bilgiyi verir. Gaither ise bunun doğru olamayacağını, bazen şans faktörü de tesadüf de işin içine karışıyor. Onun için ne yapıyor? Bilgiyle tesadüfü birbirine ayıracağız. Ee, sağlam bir ilişki kuracağız. Ee, sadece doğruluğuna değil, doğruya ulaşma yöntemine de bakacağız diyor değerli arkadaşlarım. Gelelim on birinci soruya. on birinci soru şuradan yapalım. Bir oradan bir oraya gidip geliyoruz. Değerli arkadaşlarım, seçeneklerimiz var. Descartes ve septiklere göre yapacağız. Şüphenin amacı Descartes'e göre nedir hocam? Araçtır. Septiklere göre nedir? Amaçtır. Burada uzun hali var. Ee, bu arada e, hayır bunu yapmayacaktık. Tamam olsun. Bunu da söylememiz güzel oldu. Bilgiye ulaşmak için yöntem midir? Evet, yönt-, araç bir yöntem zaten anlamına gelir. Burada da amaçtır. Bilginin imkansız olduğunu söylüyorlar. Yani bunu buraya yazacağız. Hemen hızlı hızlı yazdık. Peki kesin bilgi Descartes'e göre var mı? Var hocam. E, septiklere göre hayır, kesin bilgiye ulaşılamaz. Bilginin temeli Descartes'te neye dayanır? Akıl ve mantığa. E, şeyde ise değerli arkadaşım hiçbir temele dayanmaz diyebiliriz. Hiçbir temele dayanmaz. Hiçbir temele de güvenilmez. Gelelim Descartes'le ilgili bir soruya. Ee, Descartes kesin bilgiye ulaşmanın yollarını araştırırken duyularımıza güvenemeyeceğimizi savunmuştur. Ona göre çoğu zaman uyanıkken yaşadığımızı düşündüğümüz deneyimler rüyalara çok benzer. Hatta bazen rüyada olduğumuzu fark edemeyecek kadar gerçekçi rüyalar da görebiliriz. Bu durumda yalnızca duyularımıza dayanarak bir bilginin doğru olduğunu söylemek mümkün müdür? Descartes bu sorudan hareketle metodik şüphe adını verdiği düşünme yöntemini geliştirir. Bu yöntemde doğru ve doğru olduğundan tam emin olamadığımız tüm bilgileri geçici olarak reddediyoruz. Böylece yalnızca şüphe edilmeyen, kesin ve sağlam temellere dayanan bilgiyi arıyoruz. Bu arayışın sonucunda Descartes şüphe edilmeyen bir bilgiye ulaşır. Düşünüyorum, öyleyse varım. Bu ifade düşünmenin kendisinin varlığının en açık ve seçik kanıtı olduğunu gösterir. Çünkü bir şeyi sorgulayan, düşünen biri en azından var olmalıdır. Böylece Descartes bilginin duyularla değil, aklın kendisiyle başladığını savunur. Şimdi Descartes neden rüyaların bizi yanılttığını söylüyor. Sence uyanıkken yaşadıkların rüyadan ayırmak kolay mıdır? Hmm. Zor bir soru. Şimdi cevabını verelim. Değerli arkadaşım, neden rüyaların bizi yanılttığını söylüyor. Ee, rüyaların e, duyu organları gibi bizi yanılttığını, ona çok benzediğini, bazen rüyaların doğru olduğunu fark etmeyecek kadar gerçekçi olduğunu da görebiliriz diyor. Bu benzerlik duyuların da bize verdiği e, bazen yanıltıcı bilgilere benzettiği için duyuların bizi yanıltabileceği, daha doğrusu rüyaların bizi yanıltabileceğini söylüyor. Peki uyanık yaşamı rüyadan ayırmak kolay mı? Bence zor. E, Descartes'in bakış açısıyla hayır, kolay değildir. Metin tam da bunu der arkadaşım e, ifade ediyor ve metodik şüphe yöntemini burada kullanıyor. Descartes duyuların bizi yanılttığını e, ve duysal bilginin kesin bilgi veremeyeceğini, kesin bilginin akıl yolu elde edebileceğini söylüyor. Peki düşünüyorum öyleyse varım sözü ne anlama geliyor? E, bu sözde Descartes neyi kastediyor? Descartes e, kesin ve güvenilir bilgiye ulaştığını bununla söylemeye çalışıyor. Her şeyden şüphe edebiliriz ama şüphe ettiğimizden, ama düşünüyor olmamızdan şüphe edemeyiz. Düşünüyorsak düşünen bir ben var. Ben varsam beni yaratan bir yaratıcı var diyerek değerli arkadaşlarım kesin bilgiyi buradan başlatıyor ve kesin bilginin akılla, düşünmeyle elde edildiğini söylüyor. Sence gerçekten güvenilir bilgiye ulaşmak için neye güvenmeliyiz? Duyularımıza, aklımıza mı? Değerli arkadaşlarım, e, sadece duyulara güvenmek çok riskli olur. E, sadece akla da güvenmek de sıkıntılı olur. Bence e, duyu, aklı, bilimi ve sezgiyi birlikte kullanmak gerekir. Tek bir alanla bağlı kalmamak gerekir. Gelelim son sorumuza. Son sorumuzda doğru bilginin ölçütü sorulmuş ve burada Aristoteles'in bir sözü kullanılmış. Zor da bir söz. Diyor ki Aristoteles'in olan hakkında olmadığını söylemek yanlıştır. Olan içinde olduğunu, olmayan içinde olmadığını söylemek doğrudur. Sözü doğru bilginin hangi ölçütüdür? Gerekçesiyle yazınız. Değerli arkadaşım, Aristoteles'in bu sözü Bir yargının veya iddianın gerçek dünyadaki durumuyla ne kadar uyuştuğuna odaklanmaktadır. Bu varsa vardır, yoksa yoktur. Bunun plastik olduğunu söylüyorsan gerçekte de plastikse doğrudur. Değilse yanlıştır. O halde burada uygunluk ölçütünü görmekteyiz. Uyuşma varsa, örtüşme varsa uygunluğa gideceğiz hocam. Dolayısıyla cevabımız uygunluk olacak diyelim ve değerli arkadaşım bir sonraki ünitede görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.